Az önce bir kapıda böyle.
Serkan Oo, bir şey patladı.
Aa!
Bir şey patladı.
Onu sikeyim.
Yavaş olun. Konuşmayın.
Şuradan geldik.
Lan. Serkan dur, Serkan dur.
Buradan geldik. Bura değil, bura değil. Dur. <laughs>
Fatih öldü amına koyayım.
Fatih öldü mü? Nasıl öldü?
Aşağı düştü.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ne oldu lan?
Kaç, kaç, kaç amına koyayım. Kaç, kaç.
Ne oluyor lan? Ne bir şey mi kovalıyor?
Ne oldu lan?
Örümcek kovalıyor.
Hani? Nerede?
Oğlum aa şunu da öldürebiliyorsun. Elindeki levayla öldürebiliyorsun.
Amına kodumun çocuğu gel lan.
Ben sana ışık tutacağım. Sen öldür. Git git git.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Kaç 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 kaç.
Lan öldü. Oo, hayır.
Kaç kaç.
Ben arkada kaldım lan.
Ananı sikeyim.
Ananı. <laughs> Buradan.
Ben de motoru aldım gidelim. Geç kaldım.
Ee, köprüden biraz yavaş geçelim. Oh. Aa, karşıda bir giriş var.
At, aşağı inin aşağı inin aşağı inin.
Ben görüyorum bu arada. Aşağı atlayacağız mı?
Ne dedi anla, atlayın mı dedi, atlamayın mı dedi.
Ay yok. Hayır hayır. Atlama atlama atlama.
Hayır hayır hayır.
Atlama.
İnmeyin dedi, inmeyin dedi.
Atlama. Atlama sakın atlama.
Bu ne? Machine gun var, machine gun var.
Hayır.
Ah o ne? Ah kaç kaç kaç.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Oh. Ölüyordum az kalsın. Oh.